Grizzly ile Doğada.
İplere tırmandı, bekliyor ve atladı.
Hadi hadi başlamak üzere.
Hey! W W W W W W X güreşi vardı. Ben maçı seyrediyordum.
O adamlar güreşmiyor ki. Biri yorulup pes edinceye kadar birbirlerini kovalıyorlar.
Ne var bunda? Çita gibi koşuyor, ayı gibi vuruyorlar. Ver şunu bana.
Veremem. Grizzly Griller'ın yeni özel doğa programının fragmanının fragmanını kaçırmak istemiyorum.
Pek yakında Grizzly Griller'la doğada. Benimle birlikte sizin gibi sıradan insanların doğada hayatta kalmak için doğada hayatta kalma becerilerini nasıl kullandığını izleyin. Sıfır korku.
Bütün program uçan kameralar, sırt çantası kameraları, kemer kameraları ve sakal kameralarıyla çekilecek.
Sırt çantası kameraları, kemer kameraları ve sakal kameralarıyla çekilecek. Sadece zekamızı, içgüdülerimizi ve Grizzly'nin bütün kitapçılarda bulabileceğiniz hayatta kalma el kitabını kullanarak hayatta kalacağız. Marketlerde de var. Sıfır korku.
Lamtastik hafızam sayesinde bütün kitabı ezberledim. İyi de oldu çünkü kitabı bulamıyorum.
Grizzly dünyasının bugünkü özlü sözü. Sakın koşma ormanda, yoksa takılırsın kırık bir dala bataklıkta.
Yoksa takılırsın kırık bir dala bataklıkta. İşte hepsi ezberimde. Eh, o programa katılan sıradan insanlar biz olmalıyız arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Grizzly ile doğada.
Yanlış anlamadıysam açık havada olacak.
Ha?
Paul da hemen üşütür değil mi dostum?
Paul güçlü bir patates. Hemen Grizzly'yi bulalım. Programa bizi seçsin. Bırakırsak başka sıradan insanlar bulur değil mi?
Sıradanı tarif et.
Bulamayız Deniz. Grizzly ulaşılamaz görünüyor. Beanotown ormanında doğal güçlere karşı dinlendirici bir mücadeleye girişmiş.
Mükemmel. Onu takip edersek programa çıkacak kadar hayatta kalma tutkunu olduğumuzu kanıtlarız. Sıfır korku.
Yolu bildiğinden emin misin?
Hayatta Kalma El kitabının yöntemlerini kullanarak Grizzly'nin izini sürüyorum. Kırık bir dal, kırk sekiz numara bot izleri, ağaç kabuğunda sakal kılı. Grizzly buradan gitmiş. E, e, e. Ay ah. E, e, tamam, e, siz sıkıcı yoldan gidin. Grizzly'nin macera dolu hayatta kalma içgüdüsü nerede kaldı? Ah, sıfır korku arkadaşlar. Grizzly'nin coşkuyla akan bu büyük nehri nasıl geçeceğini biliyorum. Bir, çıplak ellerinle yirmi ağacı devirecek. Vur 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 vur. Sonra yalın ayak topladığı otlardan bir ip yapıp kütükleri bağlayacak. Son olarak yaptığı salla buz gibi soğuk dalgaları geçecek.
Veya sadece kayıkla geçer.
Bana bu kayaları daha önce görmüşüz gibi geliyor Deniz. Kayıp mı olduk?
Ee, hayır. Kaybolmuş olsak bile Grizzly'nin kitabındaki gibi geri dönüş yolunu sosislerle işaretledim.
Sosisler mi?
Ee, e, sıfır korku. Garanti olsun diye turtalarla da işaret koydum.
Ne?
Ee, garantiyi hatırladım ama Pieface'i unuttum. Küçük bir sorunumuz olabilir çocuklar.
Büyük bir sorunumuz da olabilir.
Ha, hadi ufaklık, aç bakayım ağzını.
Aa, Grizzly, ona yardım edelim.
Deniz dur! Sorunun ne olduğunu bilmiyorsun.
Sıfır korku Grizzly. Oh! Uy.
Yeter arkadaşım, sakin ol.
Gördüğüm en havalı şey bu.
Ha, ho, ha, ha, ha.
O neydi öyle?
Yeryüzünün en zehirli yaratığı olan kırmızı siyah çizgili şahane Bino yılanı.
Grizzly, yılan seni ısırmış.
Olamaz. Bilirsiniz bu yılanın bir ısırığı anında hafıza kaybına yol açar. Zehir etkisini göstermeden önce yanımdaki panzehiri içmem lazım.
Panzehri yılan aldı.
Yılan mı? Hangi yılan? Sen kimsin? Bu arada yılan ne?
Yılanın zehri etkisini gösteriyor.
Yani Grizzly hatırlama gücünü kayıp mı etti?
Öyle görünüyor. Ama yılanın izini sürüp panzehiri alabiliriz. Unutmayın, Grizzly'nin hayatta kalma el kitabını ezbere biliyorum.
İşe yarar. Çünkü şu anda Grizzly bile kitabı hatırlamıyor.
Neden gitmek istediğim yer sürekli küçülüyor?
Ah, hava kararıyor. Sığınacak bir yer yapalım.
Deniz'in öğrettiklerini hatırla. Açık havada uyumaksa niyetin, sıcak ve sağlam bir şey istediğin.
Sıcak ve sağlam bir şey istediğin.
Durun durun, sakın söylemeyin. Satır.
Hmm, çok yaklaştın Grizzly. Hadi şimdi birkaç dal toplayıp iskeletini kuralım.
Ve çabuk ol lütfen çünkü Paul biraz üşüdü.
Bunu kullan. Biz buna sıcacık kamuflaj giysisi diyoruz.
Paul nereye gitti?
Vay! Elim var. Elim yok. Elim var. Elim yok. Elim var. Elim yok.
Evet, burası kamp kurmaya uygun bir yer.
Elim var.
Şu gevşek kayalardan uzak duralım.
Şu anda Grizzly'nin tırmandığı gevşek kayalardan mı?
Şu anda Grizzly'nin tırmanıyor. Hayır, yine ne yapıyor bu?
Bunlar dal değil mi? <laughs> O olamaz.
Ay. Onu gören oldu mu?
Olmadı. Bu gidişle o minik şirin patates suratını bir daha hiç göremeyeceğim galiba.
Kaybolan Grizzly Pieface. Baksana.
Paul, bunu nasıl yaptın?
Bakın, izler.
Durun, Grizzly hafızasını kaybetti, unutmayın.
Tabii ya. Üstelik geri geri yürümeye başlamıştı.
Burası yılanın ini.
Ya da bu tıslama içeride patlamış bir lastikten geliyor.
Ne yazık ki anlamanın tek yolu var. Hadi gel Pieface.
Oo, patlak lastik, patlak lastik.
Pieface, pişt, fenerin nerede?
Fener burada. Aa, hı, ters tutmuşum, bekle.
Evet, kesinlikle yılanın inindeyiz arkadaşlar.
Ama yılandan hiçbir iz yok.
Aa!
Grizzly! Ay, olamaz. Bundan nasıl kurtulacağız?
Deniz, çita gibi kaçarlar, ayı gibi.
Vururlar. Onu yorabiliriz. Doğru.
Bu fikir hoşuma gitti. Kafiye de iyiydi. Aa!
Evet.
Ebesin. <laughs>
Ah! Bakın, panzehir.
Hatırladın mı Grizzly? Açık havada bilgisayara gerek yok. Cesur bir yürek, keskin gözler ve sadık tüf tüfünüz her şeye yeter.
Ve sadık tüptüpümüz her şeye yeter. Ha, işte bu, içiyorum. Aa, hatırladım. Ne yapmaya çalıştığımı hatırlıyorum. Ha, gel bakayım ufaklık.
Ay.
Ha. Ha.
Dişi çürük müymüş?
Tabii ya. Ormanda dişini çekmeye çalışıyordum. Hepsi o. Birinci sınıf yılan dişi hekimliği bilgimle onu tedavi etmek istedim. Rahatladın değil mi? Hmm.
Panzehiri bulduğun için şanslısın.
Ne şansı, hayatta kalma konusundaki bütün bilgimi yeniden öğrenmeseydim yapamazdım. Senin sayende Grizzly'nin bugünkü özlü sözü şu olsun. Gözünü dört aç, iyice öğren, öyle kaç.
İyiymiş.
İyiymiş.
Vay be.
<laughs>
<laughs> Size borçlandım. Bir şeye ihtiyacınız olursa söyleyin yeter.
Şey, rica etsem...
Ne istersen olur.
Grizzly ile Doğada programının sıradan insanları olabilir miyiz?
O hariç her şey olur.
Ya.
Çünkü çoktan oldunuz. Kameralarım olayın başından beri çalışıyordu. Ayrıca mini kemer kameram ve sakal kameram açıktı. Grizzly Griller'ın sağlığına nasıl kavuştuğunu bütün dünya görecek. Bu arada arkadaşım Dennis'i de tanıyacak.
<laughs> Fantastik olacak. Grizzly ile Doğada'ya katılıyoruz. <laughs>
Aa bakın, Paul için yılan atkısı. Sağ ol dünyanın en zehirli kırmızı siyah çizgili bino yılanı. Sen bir tanesin.
Ee, belki de adını değiştirmeyi düşünebilirsin.
Hmm. Sence en zehirli kırmızı siyah çizgili Bino yılanı iyi değil mi? Aslında adı Gerald. Affedersin ufaklık. Kimseye söylemeyeceğime söz vermiştim.